Türkiye'nin en iyi estetik kliniği Estetik International Saç Departmanı sunar.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Fenerbahçe futbol takımında transfer süreci tam gaz devam ediyor. Dün Joshua King'le başlayan transfer harekatı Flamengo'nun 6 numarası Willian Arao transferinin resmi olarak açıklanması devam etti. Bugün ise gündeme düşen iki isim. Cagliari'nin hücum oyuncusu Joao Pedro ve Almanya Bundesliga ekibi Borussia Mönchengladbach forması giyen Plea. Bugün sizlerle Lake of Tears yalanlamış olsa bile transfer iddiasının daha güçlü olduğunu düşündüğüm Joao Pedro'yu konuşacağız. Brezilya asıllı oyuncunun kısa kariyerinden, oyuncu özelliklerinden ve Fenerbahçe'ye transfer olması durumunda takımın oyuna verebileceği olası katkılardan bahsedeceğiz. İçeriğimize başlamadan önce bizi Twitter üzerinden @FenerSouza, Instagram üzerinden @Fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip alabileceğinizi hatırlatalım. Herkes hazırsa içeriğimizin startını veriyoruz. Joao Pedro 9 Mart 1992 yılında Brezilya'nın Ipatinga şehrinde dünyaya geliyor. 1.84 boyundaki Joao Pedro 10 numara ve forvet hattının her noktasında oynayabiliyor. İtalya milli takımında bir defa forma giyen Joao Pedro, Atletico Mineiro, Palermo, Guimarães, Penarol, Santos, Estoril, Paria, Cagliari gibi takımlarda forma giyerken 18 yaşında geldiği İtalya'da arada kesintiler de olsa 10 yılı aşkın bir süre forma giyerek önemli bir istikrar yakalıyor. Kariyerinde 377 karşılaşmada 110 gol ve 40 asist ile toplamda 150 gole direkt katkı vermiş. Bu gollerin 91 tanesini Serie A'da atabilmiş bu oyuncudan bahsettiğimizi söylemek lazım. Ancak bu istatistikte çarpıcı olan konu şu. Özellikle son 3 yılda 47 gol 11 asist ile Cagliari'nin hücum performansına direkt katkı verdiğini söylemek ve atma alışkanlığını kaybetmemiş bir oyuncu olduğunu altını çizmek lazım.
Joao Pedro tam bir bağlantı hücum oyuncusu. Kariyerine merkez santrafor olarak başlamış olsa da evrildiği nokta itibariyle kesinlikle net bir 9 numara değil. Daha çok 10 numara profilli yaratıcı hücum oyuncusu olmakla 9.5 gibi merkez santraforun arkasındaki üretken second striker arasına sıkışmış bir oyuncu. Doğuştan gelen hücum özellikleri, çok yüksek birebir etkinliği, yerden ve havadan bitirebilme özelliğiyle oynadığı takımların hücum çeşitliliğine büyük bir farklılık katabilme yapısına sahip. Oyuncu profili olarak sahanın daha çok sol kısmını kullanan, orta sahaya kadar gelip topu alıp oyun kurup alan açabilecek bir forvet oyuncusu. Bu anlamda sadece bitirebilen değil, kendisini oyunun merkezine koyup bağlantı oyuna katkı veren bir hücum oyuncusu profilinden bahsediyoruz. Son derece güçlü, yere sağlam basan, fiziksel oyundan, temastan kaçmayan bir atak oyuncusu. Cagliari'de attığı gollerin sadece iki tanesi ceza sahası dışından, daha çok ceza sahası içerisinde bitirebilen bir oyuncu olduğunu da ekleyelim. Golcü ön sezisi çok yüksek. Tek vuruşta bitirebilme konusunda sıkıntı yaşamayan, kutu içerisinde bekletmeden tek vuruş yapabilen bir kaliteye sahip. Öne oynamayı ve delmeyi de çok seviyor. Tüm bu oyuncu özelliklerine bakıldığında Galatasaray'ın da ilgilendiği ve anlaşma aşamasında olduğu iddia edilen Pedro Fenerbahçe'ye gelirse asla merkez santrafor pozisyonunda oynayamaz. Oyuncu genel yapısı itibariyle orta sahaya gelip top almayı, atak yaparken sol kanadı kullanmayı seviyor. Sırt dönük oyundan çok yüzü dönük etkinliğiyle skor üretiyor. Bu noktada Fenerbahçe onu alacağı merkez santraforun arkasında skorer Alex ya da Talisca gibi konumlandırır. Bu noktada Fenerbahçe Pedro transferini yaparsa Valencia, Bruma, Rossi ve hatta yeni transfer Joshua King'in rotasyon oyuncusu olacağını düşünmek çok haksız bir yorum olmayacaktır. Bu yüzden ben bu transfere aynı bölgede olan oyuncular elden çıkarılmayacaksa biraz mesafeli bakanlardanım. Ancak oyuncu özelliklerine bakıldığında alan takımın hücum hattına direkt katkı verecek bir forvet oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Joao Pedro transferi gerçekten tamamlanırsa Fenerbahçe'nin ön alandan Rossi'yi ve Valencia'yı elden çıkaracağını ve bu iki oyuncuyla kısa sürede yoldan ayrılacağını yayının sonunda bir bilgi notu olarak ekleyelim.
Evet dostlar, yine bir solukta Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu iddia edilen Brezilya asıllı İtalyan forvet Joao Pedro'yu konuştuğumuz içeriğimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, içeriğimizi beğendiyseniz de yayının altındaki like butonuna basarak bizi ödüllendirmeyi unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.